Herkese merhaba arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz Dacia Jogger'ı inceleyeceğiz. Bu arabanın diğer Jogger videolarından bir farkı var. Bu araç baz donanımlı, Essential donanımlı bir Jogger. Turuncu renkte ya bronz renkte güzel bir rengi var bu Jogger'ın. Hadi gelin birlikte fiyatına göre en mantıklı mı sorusunun cevabına bakalım. Öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Ön tasarımında bu arabanın aslında Türkiye'ye geç gelmesinin sebebi olan yeni nesil Dacia logosu var. Dacia bu logosunu yenileyip ondan sonra bu arabayı Türkiye'ye getirdi. Burada böyle güzel bir logo tasarımı var. Yanlarında da böyle krom değil bunlar, beyaz renkli güzel ızgaralarımız yer alıyor. Bu tarafa geldiğimizde torun çekici halojen farlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi Y şeklinde Dacia'nın, ya Sandero ile ön tasarımdan aynı. B sütununa kadar Sandero ile aynı bu araba. Yana doğru dönelim istersen.
Geçelim.
Burada sis farlarımız yok bu donanımda. Essential donanım dediğim gibi baz donanım bu araba. bir sıfır turbo motorlu ama L P G'li değil. Kapak jantlarımız var.
on beş, on altı.
on altı inç, tasarımı güzel ama kapak bu jantlar. Ama tasarım olarak hoş duruyor. Fiyatına şöyle düşünün. Bu araba Türkiye'deki en ucuz e, sıfır arabalardan biri. Yani tabii Egea, Clio onlardan değil. E, genişliğine göre en ucuz arabalardan biri. Yani bu fiyata alabileceğiniz en geniş ve en ucuz araba. Aynalarımız plastik, kapı kollarımız plastik. Aslında şu dodiklerle uyumu fena değil ama bunlar plastik.
Evet.
Bunları söyleyeyim. Tavan rayları da, bunlarda şöyle bir şey var. Bu tavan rayları yana doğru dönebiliyor. Yani yatay olarak da bu tavan raylarını konumlandırabiliyorsun.
Port bagaj koymak için mantıklı bir hareket.
Aynen öyle. Ee, yani bir daha ekstra atkı almana gerek yok.
Evet.
Atkı deniyor onlara. Atkısını almana gerek yok. Bunlar dönebiliyor. Buraya kadar Sandero ile aynı. Buradan sonra zaten çizgisi de yükseliyor gördüğünüz gibi. Başka bir araba oluyor. Arkaya doğru gelelim. Arkaya dön. Dön arkaya.
Bu arada o çizgi yükseliyor de- dedikten sonra çok gözüme batmaya başladı.
Şeyler vardı eskiden.
iki bin sekizler onlarda da öyleydi.
Heh, aynen. Eski iki bin sekizde de öyleydi. Burada bu jogger yazısı metal değil bu arada. Yapıştırma gibi.
Düz yapıştırma yazı.
Ee, Dacia buraya yazı olarak artık her markanın uyduğu gibi bunlar da o trende uymuş. Bagajı açalım istiyorsan. Ha, arkadan bu arada Volvo'ya çok benzetiliyor bu araba. Ben Volvo'ya benzetemedim.
Evet. Benziyor, benziyor.
Bir tık andırıyor.
Düz inmesi ve stopların tasarımı benziyor.
Stopları andırıyor. Bana Doblo'ya da benziyor gibi geldi yani. Bilemedim. Volvo'ya benzediği söyleniyor.
Volvo'ya benziyor.
Bagajını açalım şöyle. Şu tabii yedi, üçüncü koltuk sıra koltuklar bu arabanın alameti farikası. Yerli üretim zaten. Yani bu koltuklar Martur diyor. Lan Türkiye değil mi Martur? Neyse. Üçüncü sıra koltuklarımız var. Bu arabanın alameti farikası bu. Bu koltuklar da öyle sandalye gibi değil yani. Bayağı yumuşak. Burada e, iyi bir bagaj hacmi kalıyor. Yani yedi kişilik diğer otomobilleri düşündüğünüzde yeterli bagaj hacmi kalıyor. Bu koltukları yatırdığınız zaman tabii daha yüksek bir bagaj hacmine ulaşabiliyorsunuz. Kurcalamak istemiyorum. Pek yatıramadım çünkü. Ama burada burası sadece yarım bir plastik var. Şey yok yani. Sadece açıkta duruyor. Ya Dacia'nın mantığı şu. Dacia her zaman için e, ekonomik otomobil üretiyor. Ya kalite Kalite, kaliteyle ilgili ya hep yani bir iddiası yok Dacia'nın, tamam mı?
A'dan B'ye Gitmek için sahip.
Dacia her zaman için e, ekonomik otomobiller üretme potansiyeli olan bir marka. O yüzden de buralar böyle kalite zayıf. Yani bunu kabul, kabul ederek almanız gerekiyor. Bu bir Dacia. Bu bir iş görme arabası. İçeri geçelim. Bagajı kapatamadık bu arada.
Yandan gel.
Şimdi
Kapısı ağırmış.
kapıları ağır. Şimdi bizim bir Taliant videomuz var. Hatırlayanlar vardır. O videoda söylediğim her şey burada da geçerli. İçeri geçtim. Kapı içi. Hiç yumuşak bir yer yok bu kapı içinde. Sert, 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 sert. Ama bu araba ekonomik bir iş görme arabası. Bunu tekraren söylüyorum. Ee, tabii ki fiyatı bizde pahalı ama yurt dışında çok ucuz bu araba. Şöyle bir mevzu var. Ya bu boş paket, bakın dolu paketinde bunlar yok. İşte burası daha iyi, buralar daha yumuşak, evet, ama bu boş paket. Bu, bu arabanın fiyatı da altı yüz bin lira civarında. Fiyatına göre kabul edebilir, edilebilir mi? Yani Egea Cross'a bakıyorum. Ondan sonra Bayon'a, Kia Stoni'ye bakıyorum. Onlar daha kaliteli hissettiriyor. Evet. Bunun avantajı yedi kişilik olması. Bunu taksiciler çok sever bu arabayı. Dayanıklı da yani. Dacia'lar dayanıklı da oluyor. Aynalar manuel. Teybimiz yine yok.
Evet, telefon.
Ya teyip ünite olarak yok ama bakın burada kontroller var. Neden? Radyo var bu arabada. Bu burada gösteriyor radyoyu, tamam mı? Radyo burada gözüküyor ama burada bir ünite yok.
Ekstra masraf yapmamışlar.
Buraya telefonunu koyuyorsun. U S B'ye takıyorsun. Bir de uygulaması var. Telefonun teyip oluyor. Ama tabii burada bir ekran opsiyon olarak alınabiliyor. Olsa daha iyi olurdu. Her yer sert dediğim gibi. Ama bu arabadan ben zaten kalite beklemenizi önermem. Çünkü dediğim gibi Dacia iş otomobili mantıklı. Ya A'dan B'ye iş görerek gitme otomobili. yedi kişi doluş buna. Tamam mı? Git istediğin yere gidersin. İşte bir şey olmaz.
Aynen.
Ama kalitesi yok bak.
Dağa taşa vur. Her yere vur.
Heh.
Gider.
Deri mesela dört çarpı dört Duster'lar var mesela. Ama eskiler zaten hele keçi gibi her yere gidersin ama kalite yok.
Her
Ama bu amacı kalite değil zaten. Her yere gitmesi. Plastik direksiyonumuz var. Ben bu olayı ısınamadım. Yani şuraya Dacia'yı yazı olarak koymaları beni ısındırmadı. Bu bir garip duruyor.
koy logo bu.
Logo olarak kalabilirmiş aslında fiyatta olduğu gibi. Direksiyonumuzda hız sabitleme var. Boş donanım bir arabaya göre hız sabitleme olması güzel. Park sensörü var. Onun da burada kapatma tuşu var. Ee, manuel bir klimamız var. Klimamız var. Onda bir sıkıntı yok. Dörtlü butonumuz burada yer alıyor.
<laughs> Klima var en
Altı ileri manuel. Ya klasik Renault vites yolları. Debriyajı bayağı yumuşak ama. El frenimiz sağ tarafta biraz daha. Burada iki bardaklık var.
Cam teşekkürler.
Kol dayama zaten yok. Hani normal beklediğimiz bir şey. Lönk diye açılan bir torpidomuz var ama bayağı geniş bir torpido. Bu da bayağı iş gören bir torpido. Tabii bu arabanın en önemli yerine gelin geçelim. Arkaya geçelim isterseniz.
Şunları. Ayna yok.
Ayna yok. Ayna yok yok. Yani iş görme arabası.
Burada bir sos
Bluetooth'un Bluetooth'un mikrofonu var. Demek ki Bluetooth var bu arabada. O da güzel.
sos bidonu.
Ya Bluetooth görüşme için var bu arada. Müzik dinleme için yok.
Ya kapılar ağır ama kapılar çok kolay açılıp kapanıyorlar.
Evet.
Şimdi aynen.
Kapı kolu ağır.
İçeri geçtiğim zaman abi arkadan bayağı yüksekte oturuyor. Önden bayağı yüksekte oturuyorsun.
Oo.
Yani bu arabada şu kapımı kapatayım. Kapı, çocuk kilidi açık. Açık değil. Yani bayağı yüksekte oturuyorsun. Bayağı ferah bu. Benim bayağı şey yaptı. Sadece şunu söyleyeceğim. Şunu kaldırmanız lazım.
Bence Corolla'dan sonra sana öyle geldi.
Yok yani kedide bile bu kadar yüksek oturmuyordun arkadan.
Evet evet evet.
Arkada ya tiyatro salonu dizilimi var. Şöyle oturuyorsunuz. Yani o yüzden önden bir tık yukarıdasınız. Ön görüşünüz iyi. Yani yolu görüyorum bak. Göğsü görmüyorum. Ver şunu tam göz hizama tutayım bak. Tam göz hizamda şu an kamera. Yolu görüyorum. Göğsü görmüyorum ama yolu görüyorum. Bu içeriği ferahlatıyor. Baş mesafesi şöyle bir karış falan. Diz mesafesi biraz az geldi bana ama yani dört parmak daha iyi beklerdim. Bir de bu koltuklar çok yüksekte evet ama biraz sanki garip ya. Garip hissettim otururken.
Yani.
Ama konforlu yol yapar mıyım? Yaparım.
Evet evet yapılır.
Konforlu yol yapılır. Ha, bu arada arka camlar elle. Her boş paket Renault'da olduğu gibi bunda da elle.
Dur.
Üçüncü sırayı gösterelim.
Şöyle dursun.
Üçüncü sırada da yani bir yetişkin zor durumda kalırsa oturabilir. Aa, orada bardaklığı falan var. Kol koyacak yeri de var.
Var, var mı lan bakayım.
Bardaklığı var bak, kamera ekranından bak, bir dakika bakarsan görürsün. Diz mesafesi de fena değil.
Ha.
Çakmaklık da var orada. Diz mesafesi de fena değil. Yani diğer yedi kişilik otomobillere göre daha iyi. Bu videomuzda Dacia Jogger'ı inceledik. En baz donanımlı Jogger'ı siz nasıl buldunuz? Ben fiyat bazında değerlendirmedim. Segment bazında değerlendirdim. O anlamda fena bir araba değil. Alınabilir, tercih edilebilir. Ama yani videoda hep tekrar ettiğim gibi bu arabanın amacı kalite değil, bu arabanın amacı amaç. Yani iş görmek. Amacı iş görmek.
Amacı amaç.
Aynen. O iş görmek odaklı baktığınız zaman güzel bir otomobil. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan takip ederseniz de mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.